Çık hadi. <laughs> Hadi. Hadi. <laughs> Çık çık hadi çık. Çık çık. Dur bir dakika dur. Dur. Kalk kalk. Gel bunun üstünden çık hadi. Gel. <laughs> Selamünaleyküm de aşağıdakiler de yapıyor siz de. Ay ayağın geçer oraya. Ayağını takma oraya. <laughs> Yapıyor siz aşağıdakiler de. Gel hadi bir daha çık hadi. Hadi gel. Ha. Ah, dur.
Seni.
O zaman gel. Gel bir dakika. Bir dakika gel. Gel şimdi. Bir dakika dur. Dur dur dur. Ne etme dur. Hadi buraya çık bakayım. Hadi buraya çık. Çık. <laughs> Gel. Çık hadi. Hadi çık.